Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Umarım sınavlara motive bir şekilde hazırlanabiliyorsunuzdur. Bu dönemde biraz en zorlandığımız şeylerden biri artık çalışıp çalışıp sınavlardan bıkmak oluyor. Ama maalesef Türk eğitim sistemi bunun üzerine dayanıyor. O yüzden bir başarı elde edebilmemiz için bu tarz sınavları geçmemiz gerekecek arkadaşlar. Biz de vazgeçmeyip çalışmaya devam ediyoruz o zaman. Ve ilk kelimemiz bring about. Bring about neden olmak, sebep olmak, yol açmak, meydana gelmek gibi anlamları var arkadaşlar. Bununla aynı anlama gelen kelimeler de yine ÖSYM'nin sevdiği kelimelerden. Bunlar ne? Induce gibi, bring along gibi, give rise to gibi yine çokça kullanılan kelimelerden bazısı. Zannediyorum artık bu sizler için kolay çünkü her öğretmene dikkat ediyorum. Özellikle neden olmak anlamına gelen kelimelere dikkat çekiyor arkadaşlar. Bu artık bizim için kolay diyeceğimiz kelimeler arasında. Bakalım ikinci kelimemiz ne olacak? Manipulation. Manipulation kullanma ve idare gibi anlamları var ama birazcık olumsuz düşünmemiz gerekiyor. Yani kötüye kullanma, e, kötüye işaret etme gibi anlamı var arkadaşlar. Manipülasyon da direkt aslında Türkçe'ye geçmiş kelimelerden biri. O yüzden direkt benzetme yaparak da aklınıza olumsuz anlamını getirebilirsiniz. Başka ne söyleyebiliriz? Sonu şınla bitiyor arkadaşlar. Yani şınla biten kelimelerin isim olduğunu biliyoruz. O yüzden ismin yanında gelen her neyse edatıyla ve veya boşluğun sonrası kısmıyla uydurarak özellikle boşlukları doldurma kısmında isimler bizim için çok önemli oluyor arkadaşlar. Manipulation'da yine bence görecek kolay kelimelerdi. Çünkü Türkçe'ye geçmişti. Bakalım üçüncü kelimemiz ne geliyor arkadaşlar? Strictly. Strictly bugünün üçüncü kelimesi oldu ve önemli zarflarımızdan biri arkadaşlar. Hem bir phrasal geldi hem bir isim geldi. Şimdi bir zarf geldi. Açıkçası güzel şeyler çıktı şansınıza. Strictly katı bir şekilde, sert bir şekilde anlamı var arkadaşlar. Ve bunları söylediğimde hemen aklınıza severely kelimesi gelsin, strictly kelimesi gelsin, drastically kelimesi gelsin ve bunları bu şekilde hep beraber ezberleyelim. Bu diğer dördü de yine çok önemli, katı ve sert bir biçimde anlamına gelen zarflarımızdan arkadaşlar. Strictly onların da eş anlamlısı. Buradan ne anlıyoruz? Drastically'yi daha önce sordu mu sordu. Severely'yi sordu mu sordu. Strictly'yi sordu mu sordu. Strictly'yi de sormuş. Demek ki katı ve sert bir biçimde anlamına gelen kelimeleri aslında size tekrar tekrar sormuş arkadaşlar. Belki bir sonrakinde tekrar strictly'yi sorar veya drastically'yi sorabilir. Ve dördüncü kelimemiz deniable.
Deniably, inkar edilebilir bir şekilde, inkarı mümkün bir şekilde anlamına gelir arkadaşlar. Deny, inkar etmektir biliyorsunuz ki. Deniably de bununla beraber oluşturulmuş bir zarf arkadaşlar. Yani bunun isim halinde bilmemiz gerekir. Dördüncü kelimemiz de buydu. Buna yakın anlamlı çok fazla kelime yok açıkçası. Deniably bu şekilde kendine has olarak ezberleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve son kelimemizi çekiyoruz. İki zarf geldi. Bir phrasal, bir isim. Bakalım şimdi ne geliyor şansınıza. Incentive. Incentive, isteklendirme, ödüllendirme, teşvik etme gibi anlamı var arkadaşlar. Ve incentive kelimesini gördüğümüzde hemen bizim aklımıza encouragement kelimesi gelecek. Encouragement da aynı şekilde yüreklendirme, isteklendirme gibi anlamı var. Hem kelime sorularında encouragement'ı gördük hem de şuna dikkat edin. Paragraf sorularında bazen yazarın tutumunu sorduğu zaman encouragement'lı, yani yüreklendirici bir şekilde kelimesini de çokça görmüşsünüzdür arkadaşlar. Yazarın tutumu e, kısmındaki kelimeleri de aynı zamanda ezbere bilelim. Çünkü onlardan mutlaka soru geliyor her e, Y D S veya YÖKDİL sınavlarında. E, onları mutlaka yakalamaya çalışalım. Bunlar çok kolay bir şekilde yapabileceğimiz sorulardan çünkü. O yüzden nötr veya işte kızgın bir şekilde veya pozitif veya negatif gibi anlama gelen kelimeleri de bilirsek İngilizce olarak bunlar üzerinden çıkabilecek yazarın tutumu sorularını da kolayca yapabiliriz. Evet, bugünün beş kelimesi buydu. Incentive, yüreklendirme, teşvik, isteklendirme anlamına geliyordu ve encouragement bunun en yakın ve en çok kullanılan eş anlamlı kelimesiydi. Deniably, inkar edilebilir şekilde, inkarı mümkün olan şeyler için kullandığımız bir zarftı. Bring about, bring along, induce, give rise to gibi kelimeler neden olmak, sebep olmak anlamına gelir ve her sınavda mutlaka karşımıza çıkar. Bunlar artık sizin için kolay sayılabilecek kelimelerden olması gerekiyor. Strictly bugünün önemli kelimelerinden biriydi çünkü katı ve sert bir şekilde anlamına geliyordu ve severely kelimesi drastically kelimesiyle direkt eş anlamlıydı ve bu kelimeler de sınavlarda çokça çıkanlardan da arkadaşlar, tekrar hatırlamış olduk. Manipulation e, dilimize de geldi. Kötüye kullanma gibi anlamı var arkadaşlar. Manipülasyon anlamı var. Bu kelimeyi de artık lügatımıza almış olduk. Bu beş kelimeyi sizleri seviyorum.